Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit sizlerle Hexxit'in ya ben şeyi kaydet yani yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Daha doğrusu yeni değil, ilk save gittiği için tekrardan başladık. Neyse devam edelim. Şuradaki chest'i hemen bir alayım. Oyun kasıyor. Şunları da alalım. Ne? Yakınlarda köy. Oo, gemi var. Gemi var. Tamam, iyi iyi iyi. E S C Options Easy'de. Koşma tuşu olmadığı için iki kez basmak zorundayım yine. Şuna sinir oluyorum ya. Uf. Neyse ağaç kazalım bari. Büyük ağaç var mı? Aha şu. Gel buraya. Taşla kazacağım. Heh. Şu büyük ağaçlara acayip bayılıyorum ya. iki altmış dörtlük odun falan çıkıyor. Doğayı katledelim. Mouse da kayıyor arada. Elma elma iyi yemeğimiz oldu ya. Elma iyi düştü. iki üç tane. Yakınlarda inek minek de alırız şimdi. Ee, dört tane elmamız oldu işte. Seni bir alalım. Seni iki alalım. Seni üç alalım. Seni dört alalım. Seni de beş alalım. Bir dakika. Options. Quake Pro'da mı oynuyorum? Arkadaşlar bunu siz belirtin. Quake Pro'da mı yoksa normalde mi oynamamı istediğinizi. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Of. F P S drop oluyor. F üç. altmış F P S sabit. Video settings. Mood'dan Bright'a getir. Off. Texture on Cloud. Off. Tamam, tamam. Tamam. Ah, can gitti. E şurada portal var. Gitsek mi? Neyse ama ölürsek geri dönemiyoruz değil mi? Aa, ayı. Ayıya sataşmayalım, yer o bize. Ha, bir sürü ayı var her yerde ayı ya.
Ha, şu büyük ağaçlardan istiyorum ben de. Bana bunlarla gelin. Şuradaki odunları da alalım. Tüm hepsi ihtiyacımız. Yani tüm hepsine ihtiyacımız var. Dikil, dikil. Başka elma elma düşmüş mü bir yere? Hı hı. Aa, redstone. Kızıltaş. Köy möy var mı ya yakınlarda? Yok. Bu taraftan dümdüz gidemeyiz. Oo. Aşağıda beri var. Beri. Dünden beri o beriyi arıyorum. Ne olur tam bu espriden sonra durdurup şey yapmayın. Dislike atmayın. Allah'ım ben nasıl bir salağım. Tamam, seni de al. Şuraya doğru koşmaya başlayalım. Of. Bu arada arkadaşlar Minecraft serilerine devam edeceğim. Yani her videoda söylüyorum. Minecraft'ta hangi serileri? Mesela bana map yapıp onu atarsanız hayran veya izleyici haritaları diye yeni seri başlatabiliriz. Yani ne bileyim öyle şeyler yapabiliriz yani. O yüzden diyorum. A, diamond var. Demir var mı peki? Abi demirden fazla diamond bulduk. Kır abisi. Al işte. Ya burayı evimiz mi yapsak ki? Bir dakika bir şey bakacağım. Buna basılmıyor mu? X ile X P basılıyormuş da galiba, onu öğrendim. <clears throat> Şuraları da hemen bir kasan. Abi damara mı denk geldik? Ne oldu ya bu kadar kömür? Hemen birazcık şey. Torch. Şimdi şunu ayar değiştir. To- bazen kömürün arkasında demir memir de çıkabiliyor da o yüzden kazıyorum.
Nasıl zombiden havuç, demir falan düşebiliyorsa. Öyle hemen bir yemek yiyelim ya. Tamam, yeter bu kadar. Daha bir şey yok o zaman. İkiye alalım. Seni kıralım. Şimdi sizi de şuraya doğru şöyle katalım. Şöyle ileri. Burası bizim evimiz olacak. Diamond girişli. Bunlar ne? Ha, marble stone. Seni şöyle şöyle kapatalım. Tamam. Burası şimdilik bizim evimiz olsun. Hemen bunlardan birazını çevirelim. Ee, seni şuraya şöyle koyalım. Senden bir tane chest yapalım. Double chest. Sonra hemen bir tane kapı yapalım. Kapıyı şuraya koyalım. Sonra chest'e şu odunları koyalım fazladan. Şunları koyalım. Şunu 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 koyalım. Bunlar da yanımızda kalsın. Bir dakika, waypoint tuşu hangisiydi? Şuraya bir C ve hemen bir S C'den kontrollerden bakalım. Waypoint. Waypoint yok mu? Eskiden waypoint vardı. Bir dakika. M'ye basıp şurayı, heh. Ev. Ha. Burası artık gözüküyor ev diye. Dört. Aa, biz kılıç yapmadık. Bir de merdiven yapalım. Bir kılıç, bir de merdiven. Hatta biz de bunların hepsini çevirelim.
Şimdi senin şöyle iki tane kılıç, bir tane daha kazma ve tam iki tane de balta yapalım. Şimdi seni ikiye, seni de şuraya alalım. Seni şuraya, seni de şuraya alalım. Seni de şuraya alalım. Ha, şey yapacaktık, merdiven. Tamam. Böyle olsun. Zombiler. Ben geldim. Abi yeter ya. Uf. Hı. Tamam. Çıkmanın yöntemini bulduk. Seni de şuraya şuraya alalım. Şöyle. Çık çık çık. Oh tamam. Demir. Seni de alalım. Kemik işimize yarar. Arada da ok mok çıkıyor. Bone. Bunu bone meal yapabiliyoruz değil mi? Bone meal. Seni de şöyle açalım. Şuradan da çıkalım. F yedi ile buraların her yerde canavar doğabilirmiş şu an. Oha sıçtık. Sen şuraya, sen şuraya. Sen şuraya, sen şuraya. Sen şuraya, sen de şuraya. Bunu buraya, bunu da bu yere koyduk. Abi yarım saatte uğraşıyoruz tırmanmak için, düştük ya. Olacak şey mi? Neyse şu lapisi de kazalım. Lapis bunda alınıyor mu? Alınıyormuş. Alalım o zaman. Şimdi sabah olana, olmasını bekleyeceğiz. O zamana kadar şuradan Tinker's Construct'a geçelim. Bir tane senden değil. Senden bir sürü. Üç.
Dört tane. Bir altta sen, bir üstte odun. Ha, üstte sen, altı odun. Sonra bir tane sen. Seni şuraya koyduk, seni üstüne koyduk. Bir tane sen. Sonra başka ne vardı? Chest vardı. Bakalım hemen şuradan şunu alıp. İki. Şuna. Ha, odun. Bir tane de odun var. Da üstümüzde odun yok, ne güzel. Şu üstüne şu. Seni de alalım. Sonra bir tane senden yapalım. Sonra seni de şuraya koyalım. Seni şöyle alalım. Sonra da seni tekrar koyduğumuzda olmuyormuş. Seni kazalım. Neredesin? Seni şöyle koyalım. Tamam. Seni bire, seni ikiye, seni de üçe alalım. Sonra seni şuraya, seni şuraya, sen şuraya, sen de şuraya koy. Sonra bir tane de pattern chest yapalım. Sonra hiç pattern'ımız kalmasın. Şimdi bir dakika. Sen, sen, bir de sen. Ben senin yanına koyduğumuz oluyordu. Yok. Al şunu. Ben senin yanına koyduğumuzda evet böyle oluyormuş. Şimdi bayağı bir on altı tane stick lazım. sekiz. Şöyle sekiz tane pattern. Senin şöyle bir tane sen, bir tane sword. Sonra şey nerede bu? Bunu tekrar bir al. Ha, sen de değil demek ki. Sen de mesela seni yapmak için tool binding lazım. Tool binding Wide guard. Hand guard. Cross şey. Tool binding. Stick'i de kendimiz koysak. Sword için de lazım. Sword. Sword için de wide guard lazım. Tamam. Hemen. Wide guard da aldık. Tamam. Şimdi senden odun. Sadece bir tane istiyorum. Seni çevirelim. Dört tane şey yapalım. Sonra burada taştan çıkarılıyordu galiba. Tool binding. Bir tane senden. Sonra seni senden çıkmıyor mu? O zaman sana da bir tane senden koyacağız. Sonra senle değişeceğiz. Sana da bir tane senden koyacağız. Sonra seni koyacağız. Sana da bir tane şundan koyacağız. Şöyle olacak. Sonra bu ikisi böyle olacak. Tamam. Sonra şuna geleceğiz. Sword'a geleceğiz. Sword'da seni koyacağız. Seni koyacağız. Bir tane stick koyacağız. Broadsword olacak. Sonra bir tane seni koyacağız. Seni koyacağız. Altına da bir tane bunu koyacağız. Pickaxe olacak. Bu mu daha hızlı kazıyor? Bu daha hızlı kazıyor. Tamam. Gece oldu. Hala gece. E S C Options. Easy de hala. Sonra başka ne yapmamız lazım? Daha fazla pattern. Next, next. Sonra bir tane axe head. Axe için ne lazım? Axe lazım bize. Axe head, tool rod, shovel head. Axe head, tool rod, A. Shovel. Tamam. Şimdi senin içine wide guard'ı at. Seni at, seni at, seni at. Senden birer tane şöyle seni şuraya koysak. Bir tane shovel. Seni şuraya koysak, seni de şuraya koysak bir tane axe. Tamam. Seni şuraya koysak, seni şuraya koysak, seni de şuraya koysak bir tane de bir dakika, bir hemen odun bir tane dört koyalım.
iki saniyede kırıyor peki. Bir tane odun koyalım. O bunu da iki saniyede kırıyor. Tamam, hem kürek hem de şey yapmış olduk. Peki bunun durability'si kaç? Yazmıyor. Sen bir gider misin abi? Ben seni istiyorum. Sizler gidin. Sen bire gel. Sen ikiye gel. Sen de sen üçe gel. Sonra da gidelim şuradan bir tane fırın yapalım. Fırında demiri şuraya koyalım. Şuradan bir tane kömür alalım. O kömürü de buraya atalım. O dört tane de demir ısınsın. O dört demirden sonra da iron pickaxe yapıp şuradaki diamond'ı alacağız. Sonra kaç dakika olmuş? Hemen ona bakalım. on dokuz dakika olmuş. Bir dakika daha oynayıp sonra bitirelim. Başka şu pen ne işe yarıyor acaba? Şu ok nasıl yapılıyor? iki string. Tamam. Seni dördü alalım. Hammer. Hammer için hammerhead, large plate. Bunlar daha çok ileride ya. Bana short bow lazım. Tool rod, bowstring, tool rod. Tamam da bowstring. Bowstring sorun. Bowstring pattern. Tamam, senden al. Oho, tamam, biz iki saniyede yaptık hepsini ya. Bir tane taşımız vardı. Aha, tam bir tane kalmış. Seni de şuraya koysak. Bone meal'dan oluyor mu? Olmuyor. Sana illa string lazım yani. O zaman bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.